Arkadaşlar iznimiz bitti, yola çıkıyoruz.
Almanya'ya geri dönüyoruz. Karayoluyla gideceğiz. Benim için ilk, sizler için de değişik bir macera olur. Arkadaşlar şu an gemiye bindik. Eceabat'a doğru geçiyoruz.
Şu an saat 1.30.
1.30 mu?
Evet, daha zamanımız var. Çanakkale'deyiz. Eceabat'a doğru geçeceğiz. Eceabat'tan Edirne'ye doğru, Kapıkule'ye doğru gideceğiz.
Soğuk burası. Gece soğuğu var tabii.
Evet, kendimizi ısıtmak için çay aldık. Birazdan kalkar gemi. Yola çıktık arkadaşlar. Gidiyoruz.
Kaç dakika sürüyor?
Yaklaşık 45 dakika.
Karşıya geçeceğiz.
Maalesef akşam vakti çok bir şey gözükmüyor. Ama çok rüzgarlı, çok esiyor. Yani akşam gelirseniz ceketinizi giyin ya. Evet, gemi limana yanaşıyor, feribot. Yarım saatte geldik ama inene kadar gene 10 dakika falan sürer muhtemelen. Ama ceket almayı unutmayın. Çok soğuk.
Çok esiyor.
Evet arkadaşlar, Kapıkule'ye geldik. Boş. Kimseler yok. Bir saniye.
Kemerleri çıkarın beyefendi. İkinci kapı pasaport işlemi var. Bilginiz olsun.
Böyle gelmiş durduruyor. Allah'ım bir şey var gibi değil mi?
Evet, ben de bir şey var zannettim.
Kemerlerinizi çıkarabilirsiniz falan.
Evet geldik, gümrükte bekliyoruz. Pasaport kontrolü var. Çok araba yok ya. Çok beklemeyiz ama bakalım Bulgaristan nasıl. Evet arkadaşlar, şimdi gümrükte bekliyoruz. Burası biraz daha doluymuş. Gördüğünüz gibi bayağı araba var. Bekleyelim bakalım. Bekliyoruz ya. Biraz uyudum ama bayağı bekletiyorlar ya. Bekleyenler de çok. Buradan sıra sıra alıyorlar. 5 sıra var. Allah'a bakalım, bekliyoruz. Ne kadar bekleyeceğiz bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, Türk gümrüğünden çıktık. Şimdi Bulgar gümrüğüne gireceğiz. Hava aydınlık oluyor yavaş yavaş. Hava bayağı aydınlık oldu. Biz hala Bulgaristan <laughs> gümrüğünü geçemedik. Sıra çok var ya. Burası Bulgaristan gümrüğü. Bulgar gümrüğünde sıra çok var. Evet, yavaş yavaş ilerliyoruz. Biz yayı yolundan gireceğiz Bulgaristan'a. <laughs> Güzel. Buradan gideceğiz. Yürüye yürüye. Ya şimdi 2 saattir bekliyoruz. Saat 5'te geldik buraya. 2 saat bekliyoruz. Bakalım. Muhtemelen 1 saat daha bekleriz ya. Gördüğünüz gibi güneş doğuyor. Hepsi dönüyor arkadaşlar. Çoğu da Almancı ya. Gümrükten geçtik. Bir problem yoktu.
Birazdan yola devam edeceğiz. Biraz dinleniyoruz burada.
Otoban vigneti aldık.
Otoban giriş bileti mi oluyor?
Otoban parası gibi bir şey işte ya.
Otoban parası gibi bir şey ödüyorsunuz buradan. Daha sonra yola çıkabiliyorsunuz.
Aynen 8 euro tutuyor. Ondan sonra yola devam.
Arkadaşlar Bulgaristan'dayız hala. Biraz dinlenmek istedik. Bayağı yorulduk çünkü uykusuz geldik buraya kadar. Bir iki saat dinleneceğiz. Burası böyle benzinliğin park alanı. Herkes buraya park etmiş.
Много, много удоволствие и любов. Да не я забравяме. Никога няма да я забравяме. Аз съм Едит и ми беше приятно да сме заедно. Очаквам ви отново в понеделник, когато дори да е почивен ден, аз ще бъда тук. Снабдена до зъби, въоръжена с най-добрата съвременна хит музика.
Benzin aldık. Şimdik. Otoban tadilattaymış. Gördüğünüz gibi millet böyle yollardan geçiyor. Vallahi ne kadar böyle gideceğiz daha bilmiyorum da. Oh, şu an Sofya'yı geçtik. Niş, Belgrad'a doğru gideceğiz. Yaklaşık 250 kilometre falan kaldı ya.
Arkadaşlar burası Bulgaristan. Hala gümrüğe gelmek üzereyiz ama yol çalışmaları varmış. Ara yollardan gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, Bulgar gümrüğüne geldik. Bulgar Sırp gümrüğüne. Şimdi Bulgar'dan çıkış yapacağız. Ondan sonra Sırp'a giriş yapacağız. Çok araba yok. Bulgar çıkışında Sırp'a bilmiyoruz şu an. Ama akıyor ya. Evet madam biraz daha araba kullansın.
Arabalar bende. <laughs>
Evet arkadaşlar, Bulgar'dan girdik. Sırp'a doğru gideceğiz. Şu an bayağı araba var.
Evet arkadaşlar, şu an Sırbistan'a girdik. Gümrükten geçtik şimdi. Yollarını göstereyim ben size.
Belgrad'a kadar geldik. Evler çok sade, hiç renk yok.
Arkadaşlar şu an Sırbistan gümrüğüne yaklaşıyoruz. Macar gümrüğüne giriş yapacağız. Oradan da Avusturya'ya geçeceğiz. Az kaldı yani. Evet arkadaşlar, polis geldi. Niye geldi bilmiyoruz. Gümrüğe geldik ama bayağı sıra var yine de ya. Şu an bayağı sıra var. Wow, arkamızda bayağı doldu. Bomboştu. Aha. Millet saldırıyor. Gelenlere baksanıza. Para için buralardan çıkıyorlar. Bunlar temizlikçi. Allah, gümrük bayağı dolu ya. Biz boş zannettik ama bayağı doluymuş. Vallahi bayağı sürecek gibi ya. Keşke başka kapıdan gideydik. Baksanıza. İşte yürümüyor. Şu an şey yürümüyor. 3 sıra yürümüyor. Önlerde daha çok sıra var ya.
Evet, üşüdük bir de. Ceket giyindik. <laughs> Ya geldiğimiz...
Buralar soğuk.
He?
Buralar soğuk.
Soğudu bayağı ya ama gene de terlikten geziyoruz. <laughs> Üstümüzü.
Üstümüzü değiştirmedik. Türkiye'de nasıl bindiysek öyle bir ceket giydik.
Şu an neredeyiz? Drazna Granaz bilmem ne. Hiç okuyamıyoruz arkadaşlar.
Drzavna Granica. Drzavna.
Arkadaşlar sizden birisi bunu okuyabiliyorsa okusun.
Drzavna Granica.
Ve bize sesli mesaj yollasın. Drzavna Granica ya da artık neyse. Ben de bilemedim. 2 saat bekledik. Sırp gümrüğüne geldik. Bakın. 2 saat sonra vardık. Bakalım buradan bir çıktıktan sonra daha Macar gümrüğüne gireceğiz. Arabalar çok olduğu için yine de 2 saatte geçtik Macar gümrüğünü. Yani bayağı iyiydi, çok beklemedik. Sonra benzin istasyonuna gidip hem benzin alıp hem biraz dinlenelim dedik. Şimdi sabah oldu. Şu an Budapeşte'yiz. Yolumuz az kaldı. Şimdi Avusturya kaldı. Ondan sonra Almanya'ya giriş yapacağız. Benzin daha bekliyor. Neyse, buradaymış. Arkadaşlar dün başımıza ne geldi biliyor musunuz? Sırp gümrüğünde video çekiyordum. Sırp gümrüğünde yasakmış. Polis bir gördü. Koştu geldi hemen. GoPro'mu elimden aldı. <laughs> Silmeye çalıştı. Beceremedi. Ayarları bozdu. Sonra geldi gene yanımıza. Bunları bunları sil dedi. İngilizce dedi ki gümrükte video çekmek kesinlikle yasakmış. Sildirdi. Yani video çekmeyiniz. Başınızı <laughs> belaya alırsınız. Şu an Avusturya gümrüğüne geldik. Aslında gümrük yok ama kontrol var. Oradan geçeceğiz şimdi. Onun için biraz yollar kalabalık. Evet arkadaşlar, Avusturya'ya girdik. Macaristan gümrüğü yoktu ama Avusturya'da kontrol var. Şu an onu bekliyoruz. Kontrol bitsin. Avusturya'ya geçtikten sonra zaten bir yemek yiyeceğiz bir yerde. Acıktık yavaş yavaş.
Sıcak yemek yani. Sıcak yemek yiyelim biraz. Evet arkadaşlar, geçtik. Hani hiçbir kontrol yoktu. Adam elini sallıyordu böyle. Tiplerimizi bakıyordu. Geçtik yani şimdi. Ondan sonra Viyana. Ondan sonra Salzburg. Salzburg'dan sonra Münih. Münih'ten sonra Stuttgart'a varacağız. Merhaba arkadaşlar. Yollardayız. Burger King'e gittik, yemeğimizi yedik. Alpler yavaş yavaş başlıyor şimdilik. Normalde kışın burası full kar oluyor. Yazın da böyle şekil ağaçlar dolu.
See you in different places, in a thousand places. You're like a ghost haunting me now, now, now.
Almanya'ya geldik. Arkadaşlar, Almanya'ya geldik. Şimdiki yolculuk Münih'e doğru. Münih'ten sonra da Stuttgart'a doğru gideceğiz. Arkadaşlar, Stuttgart az kaldı. Yaklaştık. Yolculuğumuzun sonuna geliyoruz. Sağ salim geldik ya.